Vay be, hepimiz asker olduk arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok, şehrimizi korumamız lazım.
Aynen öyle, ben bile polisliği bıraktım, asker oldum.
Bu skibidi tuvaletle kamera kafa birlik olmuş galiba.
Hiçbir şey olmaz, hepsi gelsin, biz hepsinin icabına bakarız.
Hedefler önümde, onları görüyorum.
Herkes yerlerine alsın. Başlıyoruz.
Yok neymiş, onlar birlik olmuşlar da bize saldıracaklarmış.
Kanka öyle diyorsun da biz yine tedbirli olalım, ne olur ne olmaz.
Aynen öyle, bunlar çok tehlikeli ya, çok tehlikeli.
Ya saçmalamayın oğlum, biz özel timiz, kimse bize bir şey yapamaz. Bizim sayemizde bütün şehir evinde güvende oturuyor.
Biz olmasak vallahi ne yaparlardı hiç bilmiyorum.
Etraflar sarıldı. Herkes hazır mı? Başlıyoruz.
Ben yerimdeyim, başlayalım.
Biz de hazırız, başlayabiliriz.
O zaman eğlence başlasın.
Ha, ne oluyor bu sesler ne, ne oluyor?
Arkadaşlar saklanın, baskın yedik.
Bebek asker koyu bizi kardeşim, koyu.
Etrafımız sarıldı, her yerde bunlar.
Asker çocuklar, işiniz bitti. Alın size, alın.
Önce şu tankı patlatalım, ateş. Saldırın, saldırın.
Hayır, çok güçlüler, çok güçlüler.
Tuvalet ilerle, sıkıştırdık onları.
Bebek de göz, gel kanka gel, saklanın burada, saklanın.
Aa, arkadaşlar ben vuruldum. Ayda kanka iyi misin, kanka iyi misin?
Yürüyün arkadaşlar, bir an önce buradan çıkmamız lazım.
Kaçacak bir yeriniz kalmadı. Bırakın silahları, bu bir emirdir. Ee, hayır, gebertin hepsini, gebertin.
Arkadaşlar ben sizi koruyorum, kaçın buradan, kaçın.
Bebek de bebek, hayır kanka sen gelmeden hiçbir yere gitmiyoruz, hiçbir yere.
Hadi arkadaşlar çoğunu temizledik, kaçalım buradan. Gelin arkadaşlar gelin, koşun koşun gelin.
Arkadaşlar koşun, geliyorum ben, geliyorum.
Arda hadi kanka koş sen de, koş Arda koş.
Ah kolum çok acıyor.
Ya Arda gelmiyor, Arda nerede?
Bebek asker geliyor, Arda hala orada.
Arda hadi kardeşim, hadi yapabilirsin.
Tutun şunları, kaçıyorlar, tutun. Yakalayın hepsini, yakalayın.
Hiçbir yere kaçamayacaksınız.
Arabaya doğru kaçıyorlar.
Arda hadi kanka gel sen de, Arda koş.
Ah kolum, geliyorum.
İşte geliyor, hadi Arda hadi kardeşim.
Geldim arkadaşlar, geldim.
İşte Arda da geldi, bas bebek de göz bas.
Sıkı tutunun arkadaşlar, gidiyorum, sıkı tutunun.
Ah kolum, bas kanka bas.
Oh be, kurtulduk.
Yürüyün arkadaşlar, acil plan yapmalıyız.
Ben onlara yapacağımı biliyorum. Beklesin onlar, beklesin.
Hayır, başaramadık, hepsi kaçtı. Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum ne yapacağımızı ama gidelim bari, tanklara el koyalım, bunlar işimize yarayabilir.
Gidin bütün tankları ele geçirin.
Tanklarla şehrin kontrolünü sağlayabiliriz, atlayın.
Daha hiçbir şey bitmedi, yeni başlıyoruz, yürüyün gidelim.
Şimdi sıra karakolda. Karakola gidelim. Orayı da ele geçireceğiz.
Yürüyün hadi yürüyün, artık bitirelim şu işi.
Arkadaşlar daha devam edeyim mi? Nereye kadar gideceğim?
Sür bebek deme göz sür, şuradaki harabeye sür.
Aynen öyle, şurada dur, bizi burada bulamazlar.
Tamam arkadaşlar, burada duruyorum o zaman bak.
Ah kolum. Ah arkadaşlar yardım edin.
Hadi arkadaşlar hadi çabuk içeriye girin çabuk.
Ah arkadaşlar ben yatıyorum. Çok kötüyüm arkadaşlar, çok kötüyüm.
Eyvah arkadaşlar, Arda'nın durumu çok kötü. Arda, Arda kanka iyi misin Arda, iyi misin?
Aa, yardım edin, ambulans falan çağırın. İyi de telsizleri dinliyorlar, ambulans çağıramayız.
Ne yapacağız ya, Arda'nın durumu çok kötü, ne yapacağız?
Ah arkadaşlar şehrimizi kurtarın.
Sen merak etme kardeşim, kurtaracağız kurtaracağız.
Hakkınızı helal edin, sizleri çok seviyorum.
Arda hayırdır? Arda sakın uyuma oğlum, uyuma.
Ayda dostum, kardeşim.
Aa babacım bak, harabede birileri var, ne yapıyorlar ki bunlar burada?
Ulan kesin yine serseriler geldi. Bekle şunları kovalım şuradan, kovalım şunları. Gelin bakalım buraya, gelin gelin. İçeri ne atıyorsunuz? Ben size yapacağımı biliyorum şimdi. Gelin bakalım buraya. Ne oluyor lan burada he? Selamünaleyküm komutanım. Komutanım bunu kim yaptı? Çekilin çekilin, ben onu iyi ederim, çekilin. Komutanım beni duyuyor musunuz?
Yok duymaz çiftçi abi, bilinci gitti.
Çiftçi abi hadi sen bir şeyler biliyorsundur, iyi et onu.
Ben doktor değilim, nereden bileyim, ambulans çağırdınız mı?
Hayır çağıramayız, sinyalleri izliyorlar. Ah yardım edin.
Aha sesler geliyor, hala kurtarabiliriz onu, merak etmeyin.
Arkadaşlar Arda'yı kurtarıp bu iğrenç yaratıklardan intikam almamız için videoyu beğenip kanala abone olun çabuk çabuk.
Aynen öyle arkadaşlar, siz bize destek olun, biz de intikamımızı alacağız.
Her yere bakın, kimse girip çıkmasın.
Buralar temiz. Karakol artık bize ait. Sen dikkatli ol, bunlar bir şey yapmasın.
Yok yok hiçbir şey yapmayın, lütfen bize bir şey yapmayın.
Bir şey yapmayı aklınızdan bile geçirmeyin. Bu iş beklediğimden de kolay oldu.
O Kerem denilen kişi nerede?
Odayı kilitlenmiş, giremiyoruz, dikkatli olun.
Kerem karakolu ele geçirdiler, ne yapacağız aşkım?
Bilmiyorum Aslı, bilmiyorum.
Daha fazla duramayız, birazdan buraya da girecek bunlar, girecek buraya da.
Ha, ne oluyor?
Merhaba, biz geldik.
Defolun gidin odamdan, ne istiyorsunuz bizden?
Kerem bir şeyler yap.
Ben size şimdi gösteririm.
O kadar kolay değil.
Aa, görüşeceğiz sizinle, görüşeceğiz.
Hayır, ne yapıyorsunuz siz?
Oh elim.
Bir daha sakın ters bir hareket yapma Kerem.
Sen de öyle Aslı polis, sakın. Yoksa hiç acımam. Yürü Kerem yürü, düş önüme, gidiyoruz.
Aa, durun tamam geliyorum, durun.
<laughs> Kerem ne yapacağız?
İşte bu kadar basit, yürü gidelim biz de.
Yürü kız Aslı, sakın ters bir hareket yapma.
Aa, bak bak kimler geliyor, ne oldu lan, kaçamadınız mı?
Yürü hadi yürü, geç şöyle geç. Bunlara ne oldu böyle?
Ne olur ne olmaz diye bayılttım.
Bu yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz.
Arkadaşlar herkes yerinde mi?
Ben yerimdeyim kardeşim.
Ben de hazırım, işaretlerimi indireyim. Şu an hepsini görebiliyorum.
İşaret verdiğiniz an bunu indireceğim.
Ben de hazırım. Arda kanka sen de hazır mısın?
Ah kolum. Hazırım arkadaşlar, hazırım. Operasyon başlasın.
Ah elim. Aslı, Aslı iyi misin aşkım?
Tamam, karakol artık bizim. Önce askerleri, sonra polisleri yendik. Tüm güvenlik güçleri artık bizim.
Sonunda başardık. Kamera kafa, hoparlör kafası gibi tuvaletler birlik oldu.
Ve istediğimizi aldık.
Bakın hata yapıyorsunuz. Bırakın bizi, çok kötü olur.
Kes sesini, biraz daha konuşursan sana acımayacağım.
Arkadaşlar Kerem komiseri çıkarttılar. Şuna bakın neler yapmışlar.
Yürüyün arkadaşlar, operasyon başlasın. Gelin buraya.
Ha, dikkat edin, saldırı var, saldırı var.
Uyarmıştım sizi. Çocuklar geldi.
İşte oradalar, saldırın.
Şimdi işiniz bitti, gelin buraya pislik herifler, olun size.
Ah, hayır, etrafımız sarıldı.
Yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz.
Çekilin arkadaşlar, sıra bende, geliyorum.
İşte bu kadar, işiniz bitti.
Ha, çocuklar başardınız.
Hepsi öldü mü, hepsi öldü mü?
Bebek asker, bebek polis, başardınız oğlum, başardınız, kurtardınız şehrimizi. Başardık babacığım, hepsi öldü mü? Başka etrafta kaldı mı hiç?
Tamam arkadaşlar, burası da temiz.
Vay be, helal olsun çocuklar.
Şehrimize bunu yapanların cezasını verin.
Merak etme Aslı, kalanların hepsinin cezasını vereceğim. Evet arkadaşlar, herkes hazır mı?
Hazırız Kerem komiser, bitirelim şu işi.
Kolum kolum hala acıyor. Şunların cezasını verelim artık.
Şunlara bak, ihanet ettiler bize, şunlara bak.
Babacım indiriyor muyuz?
O zaman herkes hazırsa çocuklar hazır olun. üç, iki, bir, bitirin işlerini.
Siz bunu hak ettiniz.
İşte bitti, kurtulduk hepsinden.
Korkunç Dabbe okuluna hepiniz hoş geldiniz sucuklar. Bugün çok eğleneceğiz.
Öğretmenim sade biz mi varız?
Yok yüzsüz yok, daha Ali gelecek, Bebek Tepegöz gelecek. Daha gelmediler, gelsinler ben onlara soracağım.
Ali kanka hızlı ol, ben hızlı okula geç kaldık.
Gidiyorum kanka işte gidiyorum ha. Bizim okula ne olmuş böyle?
Evet ya, okula ne olmuş böyle, çok korkunç duruyor.
Ulan Baldi kesin bir şeyler deniyor.
İşte sonunda geldiler.
Of of, geç kalmışız, çabuk çabuk hızlı olun ha. Bunlar da kim?
Neredesiniz ulan siz bebeler, geçin sıraya.
Öğretmenim geç kaldığım için özür dilerim. Okula ne olmuş böyle ya?
Şşt Hasan Hasan şu yaratıklara bak ne kadar çirkinler.
Of of, nereye düştük biz ya, nereye düştük?
Nereye mi düştünüz? Dabbe okuluna düştünüz. <laughs> Geçin içeriye, başlıyoruz.
Gelin hadi, içeride sizi bekliyorum.
Of of, bugün de bunlarla uğraşacağız galiba.
Hop durun bakalım.
Hı, aa, ne oluyor be?
<laughs> Daha yeni başlıyoruz. Bu bir başlangıç. Aa halılar çok güzelmiş. Biraz üstlerine basayım.
Aa, aa ulan ben sizin şimdi.
Kanka Allah için yürüyün, kaçalım şu okuldan. Nereye gidiyorsunuz ya?
Bugün onlar Çok eğleneceğiz çok. Dabbe az önce onları düşürdüm. <laughs>
Hayır ya, şu sınıfa bak, bir gün boyunca bu sınıfta ne yapacağız biz?
Dedim size işte ya, dedim size kaçalım dedim okuldan, kaçalım dedim, geldik tatlı okuluna ya.
Sucuklara dikkat, profesörü doktor. Korkunç okulun müdürü Baldi sınıfa giriş yaptı.
İyi yaptınız iyi, bu okul ne böyle ya, eski okulumuz nerede bizim?
Evet ya, bu korkunç yaratıklar ne böyle?
Ne mi? Tanıtsınlar kendilerine, buyurun sucuklar.
Merhaba, ben Samara. Ben de Dabbe. Bana da iskelet suratı ya da yüzsüz derler. <laughs>
Yüzsüz zaten ya, tam bir yüzsüz.
Evet, bizi okula gelirken düşürdü, şikayetçiyiz ondan.
Wow, duydun mu yüzsüz? Senden şikayetçilermiş, ne diyorsun?
Durun durun, bu daha başlangıç. Üf, bu sırada çok küçük. Öğretmenim bir maruzatım olacaktı.
He, ne oldu Samara, buyurun.
Öğretmenim masaya sığamıyorum. Bu masayı da almak istiyorum.
<laughs> Bırak lan, o benim masam, bırak, nereye gidiyorum ben, nereye yazacağım?
Al Samaracığım al, babanın malıymış gibi kullan.
Kalk şuradan kalk, bu sırada benim, kalk ver şunu.
<laughs> Bırak lan bırak, öğretmenim sıramı aldı, ver lan sıramı, ver sıramı.
Ya defol gitsene, benim bunlar.
Aa, karnım öğretmenim sıramı çaldı, ver sıramı ya, ver sıramı.
Ya ne oluyor ya öğretmenim, bir şey desenize şuna.
Bebek Tepegöz iyi misin?
Ne, bir şey mi diyeyim, tamam diyeyim bir şey.
Oh be, dünya varmış. Küçücük sırada oturuyoruz. İyi, bunalırım ben.
Şimdi rahatsın değil mi Samaracığım, rahatsın.
Yani rahatım ama bir sıra daha olsa daha iyi olur ama neyse idare edeceğiz artık. Samara rahat edemediysen Hasan'ınkini alalım.
Hadi oradan be, hayatta vermem, yürü git.
Bebek Tepegöz, sen de bugün yerde oturacaksın, anlaşıldı mı?
Bana ne ya, bana ne? Sıra benim sıramdı, kabul etmiyorum. Eee, babama diyeceğim sizi, şikayet edeceğim sizi.
Ya of öğretmenim bir şey yapsanıza ya, çocuğun sırasını aldı.
Bebek Tepegöz kalk evladım kalk, bugünlük yerde otursan ne olacak sanki, kalk.
Bana ne, sıra benim sıram, kabul etmiyorum, bana ne?
Ulan tepinmeyi bırak yerde, kızcağız sıkışmış işte, bugünlük idare et dedim sana, idare et eşek herif.
Bana ne, sıramı istiyorum, sıramı istiyorum, sıramı gel ver. Aa, vurma ya, vurma.
Ay dövün şunu öğretmenim dövün. Hiç sevmem ağlak insanları hiç. Alt tarafı sırasını aldık be. Canını aldık sanki.
Bugün yerde otursan ne olacak? Ne olacak ulan? Paylaşımcı olsana biraz. Ben sana böyle mi öğrettim eşek sıpası?
Vurun öğretmenim, kırın kafasını.
Sen nasıl insansın ulan? Nasıl? Paylaşımcı ol biraz, paylaşımcı.
Aa, vurmayın vurmayın, hem sıram gitti hem dayak yiyorum ya.
Ya öğretmenim dursanıza, şunlara bak ya. Bebek de bebek haklı, bir de üstüne
Dayak yiyor ya.
Şuna bak nasıl vuruyor Ali, bir şeyler yapalım.
Güzeller güzeli Samara kızımız ne istedi senden? Alt tarafı sıranı aldı, canını mı aldı ulan?
Öğretmenim böyle yapacaklarsa gerçekten vereceğim sıraya oturmayacağım bak.
Hayır, olmaz öyle şey. Sen oturacaksın kızım. Ben de bunun kafasını kıracağım.
Aha yeter, yüzüme vurmayın bak, kızlar beğenmeyecek beni sonra.
Sanki bu halini çok beğeniyorlar da.
Yani ben biraz beğendim bebek Tepegöz'ü, hafiften bir gideri var.
Ya of e, yeter be yeter, bırakın artık. Bebek Tepegöz'ün bir suçu yok, kadar dayak yenir mi ya, bırakın.
Oo, şuna bak, kurtarıcı geldi. Sen nasıl benim dövdüğüm kişiyle arama girersin? Sen kim oluyorsun Ali Cabbar, kim?
Ali yapma, seni de döverler.
Öğretmenim hayırdır, bir sıkıntı mı var? Hop hop sen gel bakalım şöyle gel gel.
Hı? Çeksenize lan elini, ne oluyor ne oluyor hop.
Seni var ya mahvederim Ali Cabbar, saçını başını yolarım.
Hop hop çekilsenize, bıraksanız Ali, ne oluyor lan?
Wow, sakin olun çocuklar, sakın Ali Cabbar'ın kafasına kafasına vurup onu dövmeyin.
Hasan etrafımızı sardılar, ne yapacağız bunlarla?
Bilmiyorum kanka, çok güçlüler.
Ben ne yapacağımızı biliyorum, ben Baldi'yi şikayet edeceğim.
Ne şikayet olan, şikayet falan yok. Hadi çocuklar yerinize geçin, çıkışta döversiniz bunları.
Tamam öğretmenim, siz diyorsunuz diye bak yerime geçiyorum, yoksa ben bunları yapacağımı biliyorum.
Siz ikiniz yaklaşımın utanmıyor musunuz, sınıfı birbirine katıyorsunuz? Amacınız ne ulan, okulu birbirine mi katacaksınız? Geçin yerinize. Bebek Tepegöz, bunlar hep senin yüzünden oldu, farkındasın değil mi? Otur ulan aşağı otur.
Allah'ım ya, bu valide beni delirtiyor.
Aynen ya, benim yüzümden oldu. Samara hiçbir şey yapmadı zaten.
Arkadaşlar kim haklı ya, yorumlarda yazın tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenirseniz biz de bu korkunç yaratıklardan intikamımızı alabiliriz.
Neyse o zaman sessizlik, dersimiz müzik. Size şimdi borazan çalmayı öğreteceğim.
Ana öğretmenim, biz onu çalmayı biliyoruz mu ki?
Ay bravo size öğretmenim, müzik şöleni be.
Aha kanka bak, senin müzik çalıyor, Ali Cabbar çalıyor.
Benim adım Ali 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 Cabbar değil.
Hadi çocuklar hadi, elleri göreyim elleri. Müzik şöleni işte şimdi başlıyor.
Hayır Baldi hayır, sakın şarkı söyleyeceğim deme.
Evet, şarkı söyleyeceğim. Elleri göreyim çocuklar. O zaman müzik gelsin, başlıyoruz.
Hayır hayır yapma lütfen, yapma yapma, hayır hayır. Arkadaşlar kapayın kulaklarınızı, sağır olmak istemiyorsanız kapayın kulaklarınızı.
Bizim sınıfta var bir tane sınıfı karıştıran Ali Cabbar.
Hayır ya hayır hayır, duymak istemiyorum, duymak istemiyorum.
Dayağı yiyince yerine oturur, dayak arsızı Ali Cabbar, dayak arsızı Ali Cabbar.
Allah'ım bu nasıl bir ses? Gurur duyuyorum sizinle öğretmenim, gurur duyuyorum.
Arkadaşı bebek Tepegöz, o da dayak arsızı, o da dayak arsızı.
Aha ünlü oldum, benim adımı şarkıda Söyledi.
Benim adım Müzisyen Baldi, Müzisyen Baldi, şovum buraya kadar.
Hayatımda duyduğum en güzel müzikti. Kutluyorum sizi öğretmenim, kutluyorum.
Neresi güzeldi? İğrenç bir müzikti.
İğrenç miydi? Müziğimi beğenmediler, sanatımı beğenmediler, adsizler.
Siz merak etmeyin, ben şimdi onlara sorarım öğretmenim.
Ha? Ne oluyor ne oluyor? Ha? Aa, ne oluyor be ne oluyor, bıraksana beni.
Sen benim öğretmenimin müziğini nasıl beğenmezsin? Alsana, alsana.
Bırak lan arkadaşım, yok oldu zaten. Aa!
Aferin yüzsüz, döv hepsini, sanata saygısızların sonu böyle olacak, böyle.
Ee, arkadaşlarıma vurup durdunuz, yeter lan artık.
Ali dur kanka yapma.
Başlarım size de korkunçluğunuza da, gelin lan buraya.
İndirin şu Ali Cabbar'ı.
Aa, vurma karnım, vurma.
Bir daha bize sataşacak mısınız lan, sataşacak mısınız, al sana.
Aa, boynum.
Samara bitir şu adsizin işini.
Ali, Ali kanka ne yapıyorsun?
Var mı başka dayak isteyen? Gel bakalım gel. Sen mi dayak istiyorsun? Gel bakalım.
Şimdi işini bitirdim. Aa, ne oluyor be?
Bir daha arkadaşlarıma bulaşacak mısınız? Senin o suratını dağıtırım senin. Kırayım mı lan kafanı? Kırayım mı kafanı? Seni çok kötü yaparım.
Onları dövmek kolay. Sıkıyorsa gel beni döv. Aa!
Tabii döveyim sen iste yeter. Al sana. Ulan siz nasıl benim arkadaşlarıma vurursunuz? Sizin kafanızı kırmaz mıyım ben şimdi?
Ali kanka yürü gidelim yürü.
Hayır bırak, onlar benim öğrencilerim. Tüm korkunç yaratıkları dövdün.
Dur dur, daha hepsini dövmedim. Sıra sende Baldi.
Aa, boynum kırıldı.
Wow, Ali'cim dur dur lütfen dur.
Hazırlan Baldi, hazırlan. Geliyorum geliyorum, koru kendini.
Wow kafam, dur artık be çocuk dur.
Hı, şimdi ne yapacaksın? Senin o suratını dağıtır mıyım ben? O yumurta kafanı kırmaz mıyım ben şimdi? Baldi'nin kafasını da kırdı Ali Cabbar.
Kafamı hissetmiyorum. Dur artık Ali Cabbar, dur artık Ali Cabbar, dur.
Ali kanka yeter yeter tamam hadi elinde kalacaklar. Yürü gidelim Ali, yürü gidelim.
Siz bu dayağı çoktan hak etmiştiniz. Yürüyün arkadaşlar, yürüyün hadi gidiyoruz. Bir daha sizi burada görmeyeceğim. Yoksa daha kötüsü olur, anlaşıldı mı?
Aynen öyle bak, bir daha görmeyeceğim. Ali yerine ben döverim yoksa. Ali kanka yalnız iyi dövdün ha.
Yapacak bir şey yok. Hak ettiklerini buldular işte.
Yalnız sen dövmeseydin var ya ben çok kötü yapacaktım onları zaten.
Eline sağlık Ali, kurtardın bizi valla.
Vallahi eline sağlık, iyi ki sen dövdün. Ben dövseydim çünkü elimde kalırlardı bunlar.
Aha, aynen bebek Tepegöz, aynen.
Ben dövseydim biraz sıkıntı olurdu. Git polisle uğraş, hastaneyle uğraş, oha.
Ya bebek Tepegöz madem dövecektin dövseydin o zaman, sabahtan beri dövüyorlar seni.
Ya diyorum ya işte oğlum, sabrettim biraz Ali dövsün dedim.
Aha, aynen kanka, sen de ölseydin bayağı sıkıntı olurdu çünkü.
Oğlum bari Baldi'yi dövmeseydin Ali.
Ne yapayım ya, ne yapayım, tutamadım kendimi. Sabahtan beri yapmadığını bırakmadı. En sonunda da sinirden saldırdım ben de.
Arkadaşlar sizce bu korkunç yaratıklar bu dayağı hak ettiler mi? Yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar, iyi dövdüm mü onu da yorumlarda yazın, tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Eğer ki ben dövmüş olsaydım onları nasıl döverdim, nasıl hastanelik ederdim onu da yorumlara yazsınlar.